Konum Mutfak'tan herkese merhabalar. Cevizli, üzümlü mısır unu ile birlikte yapacağım kurabiye tarifim var bugün. Malzemelerimizi kabımıza alıp kurabiyemizin yapımına geçelim. 250 gram margarin, 2 adet yumurta, 1 su bardağı toz şekeri kabımıza alıp elimizde yumuşayana kadar yoğuruyoruz yağımızı. Yumuşayan yağımızın içerisine cevizimizi, mısır unumuzu, kabartma tozu, buğday ununu ekleyip yoğuruyoruz. Buğday ununu kontrollü bir şekilde ekleyip yoğuruyoruz. Yoğurduğumuz hamurumuzun içerisine üzümlerimizi de ekleyip hamurumuzu yumuşak bir kıvam alana kadar yoğuruyoruz. Yoğurma işlemimiz bitti. Fırın tepsimizin içerisine küçük bezeler haline getirip hamurumuzu diziyoruz. 180 derecelik fırına kurabiye hamurlarımızı sürüyoruz. 30 dakika pişmesi yeterli olacaktır. Elimizle de kontrol edebiliriz üzerini. Kurabiyelerimiz sertleşene kadar üst kısım pişiriyoruz. Kurabiyelerimiz pişti, servise hazır. Yapacak olan herkese şimdiden afiyet olsun. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.